Selam arkadaşlar, yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün jungle'da Garen oynayacağım ve elektrik ver girdim rünlerden. Ee, karşı jungle'da Graves, bakalım nasıl bir maç geçecek, hep beraber izleyip göreceğiz. Ee, Full A D kasacağım bu arada, ilk item Draktharr'la başlayacağım. Hemen şöyle jungle'ımızı dönerken ben de size itemlardan bahsedeceğim. Ee, ben tam şöyle jungle dönerken siz de videoya bir like bir de yorum atarsanız çok sevinirim. Ee, ilk item Draktharr kasacağız, ardından yoğun ya da gecenin kıyısı duruma göre bir şeyler bakarız. Ee, aslında karşıda çok fazla C C ve skill shot şampiyonlar olduğu için bir gecenin kıyısı güzel olabilir. Ayrıca arkadaşlar Discord sunucuma gelmek isterseniz açıklamalar kısmında ve başa sabitlediğim yorumda linkini bulabilirsiniz. Ee, Red'imizi aldık, hemen şöyle kuşlara bir smite koyalım. Garen'in E'sinin pasifini kullanarak hemen jungle'lara hızlı bir şekilde döneceğiz. Ee, Garen'in E'si bildiğiniz üzere kenarından vurduğu zaman e, kritik vuruyor. E, Darius ölmüş. Sıkıntı yok ama. Mid'de Karma var. Karma Yasuo'yu birazcık zorlar gibime geliyor. Oraya bir gank atabiliriz. E, kovalayacak mı? Yok, kovalamadı.
Dünyaya düzen gelecek.
Mavimi aldıktan sonra belki Scuttle'da Graves'le karşılaşabilirim. E, Graves'in nereden başladığını tam dikkatle bakmadım ama büyük ihtimalle red'den başladı. Ya, karşılaşmayız. Bottadır o büyük ihtimalle.
Diz çök.
Şu an e, hiçbir yere gank atamayız ya. Bunu mid'e doğru süreceğim. Mid'e bir gank deneyebilirim ya. Graves de mid'de çünkü. Beni buradaki ward'dan gördüler zaten.
Dünyaya düzen gelecek. Direnmen bana hakaret.
Bunu yakalayamayız zaten, hızlı koşuyor. Şuradaki ward'u kıralım.
Karşında aptallık.
Darius'a doğru gidelim ki tekrar ölmesin çocuk.
Karşında bir ilah duruyor. Gazabımı sen de tadacaksın.
Golemler aldıktan sonra base atmak istiyorum da. E, Shen ileride oynarsa gank atabiliriz ona. Biliyor beni ya. Zaman kaybetmeye gerek yok, base atalım.
Dünyaya ben şekil vereceğim.
Yaklaşırsa base'i bozar, kafasına flash atarım aslında. Hmm, tamam. Oynarız bunlara. Asım'ın ultiyle alamadı. E, Darius'u bilerek bıraktım ki ultisiyle beş kanama olsun, diğerini de keserim diye de ultisini ölmedi. Graves burayı pushlamaya devam ederse keserim aslında. Yok, pushlamadı. Tamam, çıkalım, redimizi alalım. Red'den sonra kuşlara geçelim. Kuşlardan sonra da bir base atalım. Ee, şu an birazcık Darius'u rahatlattık aslında ya. Ama ona tekrar gank atmak istiyorum. Hmm, Karma flash attı. Karma'nın flash yok diye direkt üzerine flash attım. Ee, bu çocuğun da önünde durayım ki Graves'in ultisini ölmesin. Buradan geçerse bunu da keserim ya. Geçecek. Geçmedi lan. O kadar boşuna beklemişiz. Neyse şu e, Scuttle'ı alalım. Base atalım sonra. Hemen base'imizi atalım. Draktar bitti. E, Ejder'e de yirmi saniye var zaten. Direkt koşalım Ejder'e. E, Ejder'e girmemiştir herhalde Graves ya. Şunları alacağım. Aynen girmemiş.
Mutlak adalet getiriyorum.
Tamam, stunladı onu. Adam çok hızlı koşuyor ya. Rünlerden bir de şey girmiş galiba. Evet, spell kullanıcı hareket hızı veren.
Karşında bir ilah duruyor.
Çok kötü smite attım. Yetişemeyeceğim ki. Tamam, yetiştim, çaldım.
Dünyaya ben şekil vereceğim.
Alev ejderini çaldırmamız çok kötü oldu ya.
Dünyaya düzen gelecek.
Bota alamet açıp kuleyi almak istiyorum. Alamet keşke vurmasaydı buna ya. Diğerine vururduk.
Bir iz bile kalmadı.
Geliyorum bir de. Ee, oynayabilir miyiz acaba?
Bana boyun eğ.
Çok iyi. Soraka'yı çıkardım. Buna vuralım abi şimdi. Çok iyi. Teamfight'larda önce Soraka'yı kesersek diğerleri kolay zaten. Hemen Graves'in redine ve kuşlarını çalacağım.
Bana boyun eğ.
Garen'de jungle'dayken böyle iki camp'leri birleştirerek alabilirsiniz. Hem zamandan tasarruf edersiniz hem de daha hızlı kesersiniz.
Seni suçlu buldum.
Yasuo'ya yardıma gitsem mi? Yok, tamam, kaçtı. Scuttle alıp base atacağım. Bunları kovalamayalım. Arkası, arkalarında Shen var çünkü. Ayakkabıyı tamamlayalım şimdi. Bir tane armor bot mu alsam? Armor bot alalım ya. Ayakkabıyı roket kemere tamamladıktan sonra e, fani hatıratı alacağım.
Karşımda bir ilah
Hmm, burayı oynayamayız ya.
Aramızda bir aslan var.
C C'yi yemeseydim belki kesebilirdim. Artık Graves flash atmasaydı belki. Bir can kaçtı hepsi ya. Ee, aslında fikrimi değiştirdim ya. Şimdi cellat aldıktan sonra ölümün dansına gideceğim. Fani hatıratına direkt tamamlamayacağım. Şu an maç e, birazcık zor geçecek gibime geliyor. Birazcık daha dikkatli oynamamız lazım. Ee, Yasuo'nun arka tarafa Soraka'ya doğru onları kaldırması lazım bir şekilde. Ancak o şekilde teamfight'ı kazanabiliriz. Başka türlü imkansız.
Gazabımı sen de tadacaksın.
Red alıp Ejder'e koşacağım.
Dünyaya ben şekil vereceğim.
Aslında Ejder öncesi burada bir fight yapıp bunları kessek. Ejder artı alamet alırız, daha sonra kule açarız. Şu an Graves'in nerede olduğunu görmüyoruz. Ejder'e başlamış olabilir. Tamam, başlamamış.
Karşıma çıkma.
Aptallık.
Bizimkiler ejdere başlamış. Bunları oynayabilirsin mi? Canım çok az ya.
Karşında bir ilah.
Tam Soraka'yı çıkardık zaten. Diğerlerini bizimkiler keser. Çok fazla uzakçı şampiyonlar olduğu için Darius e, çok useless kalıyor. Yaklaşamıyor adamlara. Tamam güzel. E, burayı bizimkiler topladı. Bana birazcık farm lazım şu an.
Adalet getiriyorum.
E, jungle camp'lerimi alacağım. Daha sonra fight arayabiliriz. Full A D kastığımız için çok kırılganız. E, artı adamları yakalayamıyoruz. Bir tane Yomi almam lazım aslında ya.
Düzen gelecek.
Geliyorum, o ikisini kesebiliriz.
Vereceğim. Bana boyun.
Çok iyi. Baron'a başlayabiliriz şu an. E, Yasuo da Jhin'i kesti orada zaten. E, gelin abi direkt Baron'a. Ha, Jhin'i kesememiş. Tamam güzel, kurtardık önüne geçip. E, burada Jhin'i kesebilseydi Baron'a girerdik ya.
Gazabımı sen de tadacaksın.
E, ne oluyor lan oyuna? Tamam, Jhin'i çıkardık. Base atacağım. E, item'ım bitmiş zaten. Burada fight çıkmaz diye düşünüyorum. Top'ta çok fazla farm var ya. Oraya gitsem bizimkiler burada satacak. Son item koruyucu alacağım.
Aranızda bir aslan yaşıyor.
Geliyorum oraya da base atmam hatalıydı benim büyük ihtimalle. Ölmeyin lan.
Mutlak adalet getiriyorum.
Oynadık burayı.
Çok iyi. Barona başlayabilir miyiz acaba? Bunların canı az ama senden can basar. Jhin'in ultisine dikkat etmeleri lazım. Ee, kesebilir çünkü ultiyle bu ikisini.
Dünyaya ben şekil vereceğim.
İlk ejderi çaldırmamız e, bize sıkıntı çıkaracak maç uzarsa eğer.
Mutlak adalet getiriyorum.
Yani ben siz niye giriyorsunuz ki ejdere siz? Tamam bari bunları kesin. Bizimkiler burayı sattı ya. Yani niçin ejdere giriyorsunuz ki? Ejdere girmemeleri gerekiyordu. Baron almışız, beni beklemeden ejdere giriyor adamlar.
Dünyaya düzen vereceğim.
Burası fight için güzel yer. Grace tek atıyor anasını şampiyonu ya. Yok yok, dümdüz int burası.
Aranızda bir aslan dolaşıyor.
Cellat'ı satıp e, daha tanky bir item almam lazım. Yoksa kaybedeceğiz oyunu.
Adalet getiriyorum.
Adamın arkasında iki tane support olduğu için çok rahat bir şekilde oynuyor.
Yaksın.
Jhin'i kesebiliriz.
Dünyaya ben şekil vereceğim. Karşıma çıkma aptal. Aranızda bir aslan dolaşıyor.
Buradaki fight oyunun kaderini belirleyecek. Çaldım kademi. G'den düştüm.
Bana boyun.
Yardım yardım yardım. Neredesiniz beyler? Kadimi çaldık da maçı kaybettik. Ben maçı taşımak için elimden geleni yaptım. Ama nafile. Midimizde bir A P şampiyon olsaydı Ahri falan, e, bu maçı rahat bir şekilde kazanırdık. Ya da Senna yerine Alistar gibi tank bir şampiyon lazımdı bize. Neyse, yapacak bir şey yok. Hemen şöyle hasarları gösterelim. E, otuz üç K hasar atmışız. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Videodan çıkarken videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca videosunu çekmemi istediğiniz şampiyonlar varsa yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.